Dünyada yaşadıklarına inanamayacağınız en tuhaf kadınlarla tanışmaya hazır mısınız? Dünyanın dört bir yanında yaşayan bu kadınlar ilginç dış görünüşleriyle herkesi şaşırtıyorlar. Gelin vakit kaybetmeden ilginç kadınların yer aldığı videomuza başlayalım. Videomuza Maria ve Paulina adındaki ikiz kardeşlerle başlıyoruz. Bu ikiz kardeşleri benzersiz yapan şey yüzüncü yaşlarını kutlamaya hazırlanmaları. İkiz kardeşler Maria ve Paulina yüzüncü yaş günleri öncesi prova çekimleri yapmış. Brezilya'da yaşayan ikiz kardeşler en güzel kıyafetlerini giyerek sanki onuncu yaş günlerini kutluyormuş gibi heyecan içerisinde poz vermişler. Fotoğrafçı Camila Lima da bu hayat enerjisi dolu ikizlerin fotoğraflarını Facebook hesabından dünyaya göstermiş. Instagram'da binlerce takipçisi olan Sarah McDaniel, Instagram hesabından yüklediği fotoğraflarla herkesi şaşırtmakta. Çünkü Sarah'ın sağ gözü koyu yeşil, sol gözü ise mavi. Genç modelin rahatsızlığına her doğan bin bebekten bir tanesinde rastlamak mümkün. Sarah'ın gözündeki bu bozukluk doğuştan meydana gelebileceği gibi sonradan da ortaya çıkabilmekteymiş. İşte bu özelliğe sahip olan insanlardan biri de Sarah ve farklı göz renkleri sayesinde oldukça büyük bir popülerlik kazanmış. Peki siz gözlerinizin Sarah gibi iki farklı renge sahip olmasını ister miydiniz? Sakalın erkeklere özgü olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü dünya üzerinde polikistik over sendromu yüzünden birçok kadında sakal çıkmakta. Bu kadınlardan en bilineni İngiltere'de yaşayan yirmi dört yaşındaki öğretmen Harnam Kaur'dur. Onu bu kadar ünlü yapansa ergenliğe adım attığından beri çıkan gür sakallarını kesmeyi bırakması. Aynı zamanda Kaur sakallı bir kadın olarak kendini çok daha seksi bulmaktaymış. Dünyanın en sakallı kadını ise Vivian Weller. Vivian babasının yoğun ısrarlarına rağmen bin dokuz yüz doksan üç yılından beri sakallarını kesmemiş. yirmi iki santimetrelik sakallarıyla dikkat çeken kadın Guinness Rekorlar kitabına dünyanın en uzun sakallarına sahip kadını unvanıyla girmiştir. Sırada ise uzun boyuyla dikkatleri üzerine çeken bir kadın var. iki sıfır altılık boya sahip Ekaterina Lisina aynı zamanda Rusya'nın en büyük ayaklarına sahip. Ayrıca Guinness Rekorlar kitabına dünyanın en uzun bacaklarına sahip modeli olarak da giren Ekaterina'nın bacak boyu bir metre otuz iki santim. iki bin sekiz yılına kadar Rusya milli takımında basketbol oynayan uzun boylu kadın daha sonra modellik yapmaya başlamış. Günlük hayatında boyu yüzünden sıkıntılarla karşılaşsa da Ekaterina hem uzun boyundan hem de boyunun ona sunduğu fırsatlardan gayet memnun olduğunu da söylemekte.
Şimdi ise oyuncak bebeğe dönüşmek için yüzlerce estetik ameliyat yaptıran Pixie Fox'tan bahsedeceğiz. Estetik bağımlısı olan kadın sadece göz, göğüs ve bel operasyonları için binlerce dolar para harcamış. Hiçbir insanda olmayacak kadar derin mavi gözlere, devasa göğüslere ve incecik bir bele sahip olan Pixie ilk ameliyatını yirmi bir yaşında gerçekleştirmiş. O günden bu yana aralıksız operasyonlara devam eden Pixie bir keresinde göğüslerini yaptırmak için Tayland'a kadar gitmiştir. Peki hayatı boyunca ameliyatlara yüz elli bin dolardan fazla para harcayan bu kadın sizce nasıl olmuş? Dünyada yaşadığına inanamayacağınız bir diğer tuhaf kadınsa Julia Vince. Rus Julia Vince, Barbie bebeğe benzeyen yüz hatları ve kaslı vücuduyla dikkatleri üzerinde toplamakta. Henüz on beş yaşında fitness yapmaya başlayan bu kadın, fitness'tan istediği sonucu alamayınca halter yapmaya başlamış. Kişisel Instagram hesabında altı yüz doksan beş bin takipçisi bulunan Vince, haftada beş gün antrenman yaparak formda kaldığını ifade etmekte. bir altmış beş boyunda ve altmış yedi kilogram ağırlığında olan genç kadının şu ana kadar squat'ta iki kez dünya şampiyonluğu ve birçok dünya rekoru bulunmakta. Julia da kaslı vücudu ve Barbie bebeğe benzeyen yüz hatlarıyla sosyal medyada fenomen haline gelmiştir. Videomuzun son sırasında ise bu fotoğraf var. Fotoğrafın bir yanında kafaları ayrı, vücutlarının geri kalanı yapışık olan ikiz kardeşler varken diğer tarafta büyük gözleriyle herkesi kendine çeken güzel bir kadın var. Peki sizce bu fotoğraftaki kadınlar gerçekten var olabilir mi? Yoksa fotoğraf dijital ortamda mı hazırlanmış? Tüm yorumlarınızı bize yazmayı unutmayın.